Her unutkanlık Alzheimer ya da demans değildir. Belleğinizi nasıl güçlü tutarsınız? Yaşantımız boyunca birçok bilgi öğreniyor ve bu öğrenilmiş bilgileri daha sonra kullanmak üzere belleğimizde saklıyoruz. Ancak belleğimiz birçok sorundan etkilenebiliyor ve kapasitesi sınırsız olsa da işlevini yerine getiremeyebiliyor. Bu durumda unutkanlık devreye giriyor. Bayındır Sağlık Grubu Söğütözü Hastanesi Nöroloji Bölüm Başkanı Uzman Doktor Özcan Ertürk, hangi yaşta olursa olsun unutkanlığı fark ettiğimiz anda bir hekime başvurmamızı önerdi. Günümüzde unutkanlık sadece ileri yaştakilerin sorunu olmayıp genç yaşlarda da sıklıkla görülüyor. Yaşantımız boyunca birçok bilgi öğreniyor ve bu öğrenilmiş bilgileri daha sonra kullanmak üzere uzun süreli belleğimizde saklıyoruz. Uzun süreli bellek kapasitesinin sınırsız ve bilgileri ömür boyu saklayabilecek özelliğe sahip olduğunu belirten Dr. Özcan Ertürk, kuvvetli belleğin artık doğuştan yetenek olarak nitelendirilmediğini ve belleğin sonradan geliştirilerek güçlendirilebileceğini vurguluyor. Her unutkanlık Alzheimer işareti değildir. Zaman zaman hepimiz anahtar kaybetme, isimleri hatırlayamama gibi çeşitli unutkanlıklar yaşıyoruz. Bunlar genç yaşta fazla önemsenmezken ileri yaşlarda akıllara hemen bunama, demans, özellikle de Alzheimer hastalığı geliyor. Hafıza sorunlarının yalnızca Alzheimer hastalığı veya diğer demans durumlarından kaynaklanmadığını belirten Doktor İhsan Özcan Ertürk, unutkanlığın farklı nedenlerde ortaya çıkabileceğini söyleyerek sözlerine şöyle devam etti. Unutkanlığınız varsa yaşınız ne olursa olsun kaygı duymalı ve nedenlerinin araştırılması, önlenmesi, tedavi edilmesi veya hafifletilmesi için bir uzmandan yardım almalısınız. Bellek sorunlarının olası nedenleri: anksiyete, depresyon ve aşırı stres durumları, tiroid başta olmak üzere hormonal düzensizlikler, vitamin eksiklikleri özellikle B grubu, alkol ve madde bağımlılıkları, çeşitli ilaç yan etkileri, elektrolit denge bozuklukları, yetersiz beslenme, uyku bozuklukları, enfeksiyonlar, özellikle sinir sistemi, beyin damar hastalıkları, beyin tümörleri, hidrosefali, epilepsi, kanser tedavileri.
Normal unutkanlık ve demans farkı. Normal unutkanlıkla demans arasındaki temel farkı normal unutkanlığın günlük yaşam becerilerinde yetersizliğe neden olmaması olarak açıklayan Doktor İhsan Özcan Ertürk sözlerine şöyle devam etti. Normal unutkanlıkta kişi bağımsız olarak yaşantısını sürdürebilir. Demansta ise birden fazla bilişsel beceride hafıza, dil, akıl yürütme, sürekli bir zayıflama, gerileme mevcuttur. Yaşam kalitesi unutkanlık nedeniyle olumsuz etkilenir, kişi çoğu zaman başkalarının bakımına ihtiyaç duyar. Güçlü bellek için öneriler. Yeni şeyler öğrenmeye çalışın, şiir, yabancı dil, müzik aleti, zevkli hobiler. Bilişsel uğraşılarınızı sınırlamayın. TV seyretmek pasif uğraşıdır. İyi ve kaliteli uyuyun. Uykuya dalma veya sürdürme sorununuza çözüm arayın. Stres yönetiminizi uygulamaya çalışın. Düzenli fiziksel egzersiz yapın. Dengeli ve düzenli beslenmeye çalışın. Alkol kullanımınızı azaltın, madde kullanımına son verin. Fiziksel sağlığınıza özen gösterin. Sosyalleşmeye çalışın ve sürdürün. Elektronik ekran kullanım sürelerinizi sınırlayın.